Filistin, Mustafa Kemal 1917-18 diye 3 tane video yaptım arkadaşlar. Mustafa Kemal 1917'de istifa eder, İstanbul'a gelir. Vahdettin'le Almanya gezisi yapar ve 1918'de Vahdettin padişah olduktan sonra 9 ay geçer üzerinden ve 7 Ağustos'ta bunu 7. Orduların başına tekrar komutan olarak gönderir Padişah Vahdettin. Ve artık 7. Ordu Şam'dadır. Filistin'de değildir. Niye? Filistin Mustafa Kemal'in Almanya gezisi veya İstanbul'da bulunduğu dönemlerde İngiliz işgaline uğramıştır. İngilizlerin olmuştur. Siz buraya takılın asıl. Mustafa Kemal yokken İngilizlere niye verdiniz Filistin'i? He, niye sahip çıkamadınız? Enver Paşa niye sahip çıkamadı? Getirip ordunun başına Yıldırım Orduları Komutanı olarak atadığı Alman Falkenstein Paşa niye sahip çıkamadı? Alman Falkenstein'ın ve de Firketeyn neyse adı Osmanlı ordusunun başında ne işi var? Üstelik adam Hristiyan. Arap coğrafyasının üzerinde, Müslüman coğrafyanın üzerinde Hristiyan bir komutanın ne işi var? Ya siz bunlara takılmıyorsunuz da Mustafa Kemal orada askerleri esir düşürmüş, geri kaçmış, orduyu bırakmış gelmiş. Ya asarlar adam, ondan sonra tekrar İstanbul'a gitti. Niye asmadılar öyle savaş suçları işlese Mustafa Kemal? 1938'e kadar da yaşadı biliyorsunuz.